Şanlıurfa Akçakale Bulutlu Mahallesi'nde oturuyoruz. 300 metrelik bir yolumuz vardır işte. İşte çocuklarımızı okula bile de gönderemiyoruz. Görüyorsunuz işte. 4 yıldır şikayet ediyoruz. Ama boştur. Halimizi görüyorsunuz işte. Kendi evimiz burasıdır. Çıkamaz olduk evimizden. Arabamız komşuların evlerinde bırakıyoruz. Bir tane engelli çocuğumuz vardır işte, görüyorsunuz. Görüyorsunuz işte çocukların hali. Her gün ayakkabı alıyoruz, yetiştiremiyoruz bu yolun yüzünden. Tarih 2023 Aralık ayın 22'sinde dün gece yağmur oldu yolumuzda. Görüyorsunuz. Engelli çocuğumuzu sırtımıza alıp okula göndermemiz için.